Senin yılanın kokuyor mu?
Ya niye kokmuyor? Niye yılan koksun ya?
Benimki kokuyor. Vallahi.
<laughs> Bak kafayı çıkardı bak.
Gerçekten. Enes yemin ederim çok kötü oluyorum. Allah çarpsın çok kötü oluyorum benim yani.
Burada böyle bir şey var. Bu köpeğimizin hoşuna gider.
Ay, manyak mısın nesin ya?
<laughs> Merhaba.
Çok heyecanlıyım.
Siz de mutlu musunuz?
Çok heyecanlıyım.
Sen merak ediyor musun?
Evet çok heyecanlıyım.
Bebiş geliyor.
Bebiş geliyor. <laughs>
Ne oldu?
Bebiş geliyor deyince güldüm. Yiğit çişini çeksin.
Ya niye bile de çişini gösteriyorsun?
Arkadaşlar bu Zafer'in çişi.
<laughs> Hayır çekme çekme.
Hayır hayır.
Şuraya da sıçtı.
Hayır doğru yere yaptım.
Boku nereye götürdün onu peki?
Boku nereye götürdün?
Doğru yere çöpe attım onu.
İyi misin ona getirdin mi?
Erkek mi bu? Erkek mi?
Yok bunun tümü bir cinsel organ bu ya.
Öyle bir şey var. Ay ben çok duygulandım.
Ben ne ağlıyorum?
Hep birlikte ağlayalım.
Buraya sümüğün mü düştü?
Ama ben genelde...
Sümüğüm düştü buraya.
Akıyor böyle damla damla deminden yapıyor ya, akıyordu zaten.
Bu ne gereksiz detaylar ya.
İkimiz kaldık.
Evet, ben çok keyif alıyorum bu aktiviteden. Enes'e hep diyordum, arada yılan sevmeye gidelim diye.
Bu uyuyor galiba.
Akdeniz. Hadi.
Çek bunu kaydını.
Aa, bir yere gidiyor.
Nereye gidiyor?
Benimki tam yerinde duruyor.
Sen iyi bilirsin orada tam yerinde yani.
<laughs> Sus ya.
Kafasını kaldıralım.
Yapmayın öyle şey.
Kendi yılanı.
Ne kadar ayıp ama bu böyle şeyler.
Bir şey diyeceğim. Yılan var ve kafası orada yani, ben bir şey mi dedim?
Geldi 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 geldi. Geldi geldi burada.
Enes görünce korkuyor.
Gel Burada çiş köşemiz var. Buraya geliyor böyle. Şöyle. Burası da karşılıklı çiş köşesi. Belki eve bir gün sevgilisini getirir ve karşılıklı böyle bakarlar diye böyle ayrı ayrı koydum.
Hadi canlandıralım.
Burada hadi canlandıralım. Çok çirkin bir görüntü.
Ya bunu da kesebilir miyiz?
<laughs>
Bebiş olduğu için emziği var bebişin.
O sen de ne?
<laughs> Ağzına girmesin.
Ay nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor?
İçine giriyor lan, içine giriyor.
Aaaa! Aaaa! Alacağınız.
Ne oluyor? Ne oluyor? Alayım mı?
Ben gidiyorum, al al.
<laughs>
Al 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 al.
Dur dur dur.
Yeter, vallahi öldürürüm seni. Vallahi öldürürüm seni.
Lan almıyor, almıyor.
Şeyine
Dur
Vallahi öldürürüm.
takıldı.
dur, sakin ol. O bana bak, yılan terbiyecisi olmuşum oğlum ben.
Gel sana insanları tanıtalım Safir bak. Bu baba, bu anne, bu hayırsız akraban.
Hayır sakın.
<laughs>
Amca.
Gel elimi öp lan.
<laughs> Elini öp, sana kemik atacak. Genç adamsın.
Genç adamsın lazım olur.
<laughs> Gel sen de gel. Kapıyı açmadın.
Merhaba. Ya açma ama açılmış gibi.
Heh tamam.
Tamam.
Kapatmayı unutma.
Tamam.
Benimki popoma doğru ilerliyor.
Ya Enes seninki hareket ediyor, benimki hiç hareket etmiyor.
Ne güzel işte. Popomda bir şey hissediyorum. Popoma giriyor.
Girme poposuna.
Tövbe yarabbim ya. Ben bunu döverim.
Gel, gel Safir, gel buraya gel, bana gel.
Bak şimdi Safir ne yapacağım ona. Şimdi annesine saldıracağız onun.
Gerçeğiyle vurman ya.
Ayağımı acıttı manyak.
1'e 6K dedi bak, onu kimse anlamadı. <laughs> Ben anladım. Saat olmuş.
Popom ıslandı.
Popom mu ıslandı, ıslak mı?
Islak ıslak.
Aa, su nasıl açılıyor?
Islak vereyim. Su açmasak.
Şakasını su mu açsak?
<laughs> Benimki kaydı düştü. Aa, babam
Hadi.
Şu an var ya, bu açıda acayip yakışıklıyım. Dur bak. Bak şu fotoğrafa bak.
Sen hep yakışıklısın.
Adam ol lan.
Ben niye adam oluyorum ya?
Tabii ki hep yakışıklıyım bunu. Tescil etmene gerek yok.
Saçmalama. Şımarma ya. İki güzel laf söyledik.
Önce burada kapısı var. Ama kapısını koyarsak kapıyı açıp gider diye kapı yapmadık. Kapıymış gibi hayal edin burayı. Burada değişik oyuncak köşemiz var. Gel oyuncak köşesine bakalım. Ve onu görme zamanı şimdi. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet, evet, evet,
Tamam. Al bakalım, al bebişimi.
Bebişim, bebişim.
Şimdi işeyecek zaten, o bir yer arıyor.
Biraz daha planlı.
Yer arıyor.
Evet, şu an yapacak ve yapıyor. Bırak bırak bırak.
Hayır, hayır. Böyle. Burada pedin üstünde yapmayı öğrensin. Burası.
Hayır.
Yapacak şimdi, yapıyor.
Tut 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 tut.
Tut tut tut.
Pedin üstünde yapmayı öğren.
Oha oha.
Ay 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 ay.
Yeni öğrendin. Aferin, aferin.
Ben daha sıçıyorum bundan ama.
Aferin Safir'im, aferin. Bak Safir, ödül maması getir. Enes ödül maması kakasını doğru yere yaptı.
Aferin, ye boku aslanım. Ye boku.
Ya.
Aferin de, aferin Safir.
Aferin Safi.
Sıçtı diye adama yemek yediriyor. Ben sıçınca kimse bana ödül vermiyor yani.
Bak babaydım, kaka yaptı kaçtım ama annesi sonuna kadar arkasında.
Evet.
Boku kaldı ama.
Bokunu yerim onun.
Yesene.
Nasıl?
Yuvasını
Safir, evlenmeden olmaz.
Ben kızımın özgür olduğunu savunuyorum. O ne zaman hazır hissederse o zaman yapabilir bunu.
Hayır ya. <laughs> Evlenmeden olmaz.
Hava çok sıcak diye gezici serinleme hizmeti veriyor.
Film efekti ver bize. Bu şakanı sevdim.
Batıyor, batıyor.
Ne batıyor? Sakin ol. Sakin. Sakin oldu. Niye ağlıyorsun şimdi? Geçti bitti.
Bir dokun anlarsın, buz gibiyim.
Oha.
Akdeniz. Hadi. Kim yaptı?